Merhabalar, ben Fatima. Bugün sizinle birlikte doğum haritamızdaki Chiron ya da diğer ismiyle Chiron asteroidinden bahsedeceğim. Bu bizim doğarken artık kendimize taşıdığımız bir yarayı anlatıyor. Doğuştan aldığımız yarayı anlatıyor. Haritamızdaki durduğu ev ve burca göre de biz o temalardan ömür boyu aslında yaralıyız diyebilirim. Ama bu biraz daha farklı bir konu. Yani bu yara zaman geçtikçe bizim en iyi olduğumuz, uzmanlaştığımız alanı da anlattığı için bazen meslek seçimlerimize kadar etkili olabilecek bir asteroid. O yüzden bu videoda bahsetmek istedim. Eğer senin Chiron'un birinci evindeyse sen kendi kişilik olarak sen yaralı bir insansın. Doğuştan aldığın yara senin ömür boyu dış görünüşünde kendi özgüvenine, kendi dış görünüşünde aynaya bakarken kendine bir şeyleri beğenmemene, kendini yetersiz hissetmene neden oluyor. Genelde Chiron birinci evinde olan insanlar sürekli kendilerinin en iyi versiyonlarına ama dış görünüş ve fiziksel özellikler olarak en iyi versiyonlarına ulaşmak için hep çabalarlar. Nedir bu çabalar? Hep böyle spor yaparlar, en iyi vücut şekline sahip olmaya çalışırlar. Kendilerini en maksimum derecede güzel veya yakışıklı hissetmek isterler ama aynaya baktıklarında yine ve yine yetersizim hissine kapılırlar. Çünkü Chiron birinci ev insanı için bir cümle kuracak olsam ben yetersizim cümlesi olur. Ama bunun diğer bir tarafı bu insanlar aslında doğuştan şifacıdırlar. Çünkü önce kendi yaralarını sararlar. Kendi yaralarını sarmaya başlarken o geçtikleri yolculuk sırasında başkalarının yaralarını sarmayı da öğrenmiş oldukları için başkalarına fark etmeden iyi gelirler, şifa verirler her zaman. Ve eğer Chiron ikinci evindeyse ben bu insanlardan çoğu zaman şunu duydum. Ya ben neden hani o para frekansına geçemiyorum? Çünkü bazen hani özellikle günümüzde bunu çok duyuyoruz. Şu frekansı işte çalıştırın, güçlendirin ve hayatınıza para akışı güçlensin. Size para gelsin, bolluk gelsin, bereket gelsin. Chiron ikinci evinde olan insan bu konularda kendini hep eksik hisseder. Hep neden para bana gelmiyor? Neden ben sevilmiyorum? Neden ben değer görmüyorum? Neden ben görünür olamıyorum tarzında? Daha doğrusu neden benim yeteneklerim görünür olamıyor tarzında çok fazla sorgulama yaşar hayatında. Genellikle kendi yeteneklerini kendi küçümser. Ne kadar becerikli olsa da kendi kendine içten içe yetersizsin, sen daha dur hissinde kendi kendine bir dur der. Hayatına para çekmekle alakalı sorun yaşar, para kaynaklarının akışında biraz problem yaşamaya da açıktır bu insanlar. Ama ben bu insanların haritasını danışmanlıklarımda çok fazla yorumladım ve şuna denk geldim arkadaşlar. Çok fazla finans sektöründe, bankacılık alanında başarılı olan, o alanlarda çalışan insanların çoğu zaman Chiron'un ikinci evde olduğuna denk geldim. Çünkü ister istemez bir bağlantı var. Bakın, kendini sevmenle, kendine değer vermenle hayatına para çekmen arasında o kadar Böyle düz bir bağlantı var ki sen kendini sevdikçe sevileceksin. Sen kendine değer verdikçe değer göreceksin. Ve hayatına değerler çektikçe maddi değer olan para da senin hayatına akışı güçlenmeye başlayacak. Bunun tabii ki diğer bir anlamı Venüs'le bağlantısı var. Chiron 3. evinde olan insanlarsa çoğu zaman kendini ifade etmekte zorlanırlar. Özellikle böyle gruplar önünde, sosyal çevrelerinde kendini ifade etmekle alakalı ciddi sorunlar yaşarlar. Hayatlarında çünkü kardeşleriyle bir problemi olabilir. Kardeşinin bir acısını görmüş olabilirsin, kardeşinle alakalı bir sıkıntı yaşamış olabilirsin. Kardeş ve iletişim. Bizim sosyal çevremizde olan sağlıklı bağlantılarımızı kardeşimizle olan iletişimimiz çok fazla etkiliyor. Dolayısıyla burada duran Chiron kardeşten bir sıkıntı verebileceği için aynı şekilde bizim insanlarla olan iletişim bağlantımızı da etkiliyor ve bizim kendimizi ifade ederken zorlanmamıza, mesela bu insanlarda bazen kekemelik gibi, konuşmakta zorluk gibi böyle sorunlar olduğunda çok fazla gözlemledim. Ama uzmanlaştıktan sonraysa artık eğitim alanlarında kendini daha fazla ifade ettiği, sosyal olduğu alanlarda daha başarılı olmaya başlamıştır diyebilirim. Chiron 4. evinde olan insanlarsa aidiyet problemi. Nereye gidersem gideyim kendimi oraya ait hissedemiyorum. Doğduğum eve, doğduğum aileye, büyüdüğüm ülkeye kendime ait hissedemiyorum. Bu insanlar ya gurbette olur, ülkelerini hep özlerler, hep oraya bir özlem duyarlar ya da yaşadığı evin içerisinde kendilerini oraya ait hissetmezler. Böyle bu da hani gerçekten Chiron'un kritik noktalarından biridir. Kişinin bir şekilde kendini hep içsel olarak ben nereye gitmeliyim, nereye ait olmalıyım tarzında bir sorgulamayla geçer aslında ömürleri. Aynı zamanda babadan, anneden yana bir yara alma durumu da olabilir. Kişinin neslinde bir şifacı olabilir ve kişi doğuştan bir şifacı olma olasılığı da yüksektir. Çünkü neslinden bir şifacılık ona aktarılmış da olabilir aynı zamanda. Eğer Chiron 5. evindeyse yaratıcılığını sergilemekten yana biraz yaralı olabilirsin. Yani bir yaratıcı bir tarafın olabilir ve belki de seni hani farklı bir alana yönlendirmişlerdir ve sen hani bunu içinde bastırmak zorunda kalmışsındır. Ya da aşktan yana biraz sen yara almaya açıksındır maalesef. Biraz aşkta, ilişkilerde ekstra dikkat etmen gerekiyor. Çünkü biraz seni yaralayacak, buralardan yaralayacak insanlarla karşılaşabilirsin. Ama daha sonrasında bir ilişki uzmanı gibi insanlara hani derler ya çok iyi tavsiye veriyor diye, Chiron 5. evinde olan insan o Chiron'un etkisini taşıdıktan sonra, yaşadıktan sonra gerçekten de çok iyi tavsiye veren birine çevriliyor diyebilirim. Sen çünkü aynı zamanda bir kalp doktoru gibisindir <laughs> diyebilirim Chiron'un konumundan dolayı. Yaratıcılığını ve özgüvenini net bir şekilde ortaya koyduktan sonra çok fazla ön planda sahnede olmaya başlayacaksın. Alkışları en çok sen duyabilirsin. Eğer Chiron'un 6. evindeyse sen tam bir şifacı olabilirsin. Sen doktor olabilirsin. Direkt insanlara şifa veriyor olabilirsin.
Gerçekten de doktorluk, hemşirelik, sağlık alanında çok fazla başarılı olabilirsin. Hayatının belli bir döneminde sağlıktan yana canın yanmış olabilir. Sağlıksal bir takım özellikle Chiron'un durduğu burcun temsil ettiği organlar, işte sağlıksal temalardan dolayı o alanlarda biraz zorluklar yaşamış olabilirsin. Ama şu anda en iyi olduğun alanda bu alan olabilir diyebilirim. Aynı zamanda bir plan kurmakta, bir sistem kurmakta zorlanıyor olabilirsin. Babanın kardeşlerinden yana bir yarası da olabilir. Bu da artı bir detay olsun bu konum için. Chiron 7. evinde olan insanlara geldiğimizde siz biraz daha hayatınıza aldığınız insanlarda bir ortaklık kurarken ya da bir partnerlik, bir evlilik yaparken ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü siz kendinizden çok fazla veren tarafta olabilirsiniz. Yani o alma verme dengesini bozan taraf olabilirsiniz aslında. Çok fazla ilişki içerisinde çok fazla fedakarlık yapmaya açık olabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde sadece böyle karşı cins olarak düşünmeyin. İkili ilişkilerinizde her zaman böyle başkalarından yaralayıcı şeyler duymaya çok fazla açık olabilirsiniz. İnsanlar hiç düşünmeden sizi yaralayabilirler. Özellikle bu alanda bir noktadan sonra böyle bir dur deyip o alanda uzmanlaşacaksınız. Hem insanlara olan tavrınız hem sınırlarınız olabilir. Artık hani daha fazla farklı bir şekilde şekillenebilir. Ya da siz tam olarak böyle bir uluslararası ilişkiler, insanlarla direkt kontakta olacağınız alanlarda başarılı olmaya başlayabilirsiniz. Öğretmenlik de bu alanlardan biri diyebilirim. Eğer Chiron'un 8. evindeyse senin yaran biraz derin. Sen girdiğin güç savaşlarından yara alarak çıkmış olabilirsin. Çok fazla böyle kendini özgüvenin yaralanmış olabilir. Kendine çok inandığın, çok büyük bir işte biraz yara almaya açıksın. Özellikle başkalarının kaynakları konusunda finans temaları da olabilir. Direkt finans ve para olarak da çalışabilir. Miras gibi temalarda, kredi, banka işleri gibi, vergi gibi temalarda ekstra dikkat et. Çünkü senin buradan hiç beklemediğin bir darbe gelebilir. Özellikle buralarda biraz daha yara almaya açıksın diyebilirim. Ama senin aynı zamanda biraz derinlerde tutkularınla alakalı bir özgüvensizlik, bir yetersizlik hissin olabilir. Buralarda bir noktadan sonra daha güçlü bir şekilde ben artık hani o güç savaşlarından galip çıkmak istiyorum. Ben artık o tutkularıma daha sıkı sarılmak istiyorum diyebileceğin durumlar olacak hayatında. Eğer Chiron'un 9. evindeyse sen üniversite bölümünü seçerken problem yaşamış olabilirsin. İstediğin bölümü okuyamamış olabilirsin. Başka bir bölümü okuyup sonra o bölümün sana ihtiyacı olmadığını, hani hiç gerek olmadığını düşünüyor olabilirsin. Aynı zamanda hep yurt dışına çıkmak istemişsindir, ailen engel olmuş olabilir. Buralarda vize almak istemişsindir, hep bir red yemiş olabilirsin. Yani Chiron seni hep oralardan böyle bir kapılarını kapatarak bir sınamış olabilir. Aynı zamanda inançlarınla alakalı çok fazla sorguluyor olabilirsin.
Biraz buralardan bir yaran olabilir. Kendi kültürünü, vizyonunu çok fazla genişletmek isteye ama ortamlarda böyle kültür muhabbetleri açıldığında kendini çok fazla yetersiz hissediyor olabilirsin. Ama sen de eğer bu alanların üzerine çalışırsan daha sonra buralarda uzman olabilirsin. Eğer Chiron'un 10. evindeyse sen babandan bir yara almış olabilirsin ya da otoriter figürlerden, bu dede de olabilir. Buralardaki bu insanlar senin biraz baskılamış olabilir. Çok fazla kontrol etmiş olabilir. Bu da senin toplumdaki duruşuna, kariyer hayatındaki imajına zarar vermiş olabilir. Sen toplum önünde kendini ifade ederken ya da bir duruş sergilerken çok fazla özgüvenli bir biçimde olamıyor olabilirsin. Buralarda biraz böyle bir eksiklik hissediyor olabilirsin. Tam net bir şekilde kendini ortaya koyma konusunda bir problem söz konusu olabilir. Eğer Chiron'un 11. evindeyse hani o anlatıyorlar ya işte lise yıllarımda şöyle zorbalık gördüm, ne bileyim bir çevreye girdiğimde neden hep beni dışlıyorlar, aralarına almıyorlar tarzında, işte senin Chiron'un 11. evde olabilir. Çünkü Chiron 11. evde olan insanları genelde hep dışlarlar, hep böyle kabul etmezler, zorbalarlar aslında. Oradaki çünkü Chiron'un durumundan dolayı kişi sosyal çevresinden, arkadaş çevresinden yaralıdır. Genelde de böyle dışlanmamak için farklı gözükmekten de korkar bu insanlar. Hani ben de sizle aynıyım, beni de aranıza alın hissiyatını Chiron 11. evde çok fazla verir. Bu da onun tuzağıdır aslında. Sen buralarda kendini geliştirip özellikle sosyal çevresi çok geniş bir insan olmaya başlayabilirsin. Eğer Chiron'un 12. evindeyse sen de biraz insanlarla sınır koyma arasında problemler yaşıyor olabilirsin. Senin sınırların çok fazla geçiliyor olabilir ve sen burayı kontrol edemiyor olabilirsin. Zaman zaman izole olmaya çalışıyor olabilir. Aynı zamanda bazen de kurban bilincine girmeye de biraz açık halde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Chiron 12. evde yaranın biraz derin, biraz kontrol edilemeyen ve biraz böyle hassas olduğunu gösteriyor aslında. Ama bu insanlardan da çok iyi şifacı, çok iyi doktor çıkar. Bu insanlar da yine kendi içlerindeki bu derin yarayı iyileştirip daha sonra başkalarına şifa vermeye başlayabilirler. Evet, video bu şekildeydi. Umarım hayatımız boyunca hepimiz bu en zayıf noktamızı en güçlü noktamıza çevirmeyi başarabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.